Herkese tekrardan merhabalar dostlarım. Bugün Hello Neighbor modlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son değişik bir mod oynamıştık. Sonra bırakmıştım galiba, öyle hatırlıyorum. Tabii ki son ne çektiğime bakmadım ama hatırladığım kadarıyla. Şimdi bugün aslında bir Türk modu çekecektim ama onu son videoya bıraktım. Yani bir sonraki videoya bıraktım. Şimdi bugün farklı bir mod oynayacağız. Galiba Rus modu olduğunu düşünüyorum. Modun açıklamasını okudum. Modda Hello Neighbor, yani Wilson yokmuş. Yani komşumuz yok daha doğrusu. Şimdi gidip hızlıca modumuzu bitirmeye başlayalım. Yani mod, içeriye birazcık göz attım. Yani çok bakmadım. Sadece bir odasına girdim de ve ev şöyle duruyor dıştan. Yani böyle kare bir şeye benziyor. Ama içinde bayağı bir oda var. Yani güzel olacağını düşünüyorum o yüzden. O zaman hızlıca evimize bir giriş yapalım. Şöyle bir zilimize de basalım ki basılmıyor. Evimizde hiçbir şey yok. Şöyle bir evimize gidip bir tekrardan bakalım. İçeride az önce bir koltuk vardı. Nereye gitti koltuk? Evet, şu anda koltuk da yok. Bir tane koltuk vardı az önce, çıldırıyordu. Şöyle değişik değişik hareketler yapıyordu da şu an kendisi yok olmuş durumda. Evet. Evet, şu anda kendisi yok. Nereye gitti bu koltuk acaba? Yerin dibine mi girdi? Her neyse. Şöyle gidelim ve şu dışarıda bir tablo benim direkt dikkatimi çekti bile zaten. Şöyle şunu çevirdiğimiz anda bir şeyler açılır herhalde. Ve içinde bir anahtar var arabanın üstünde. Şöyle bir şuralara bakalım. Büyük ihtimalle bagaj olmayacak. Çünkü bir ses gelmiyor. O zaman hemen girelim evimize. Şöyle bir bakalım. Şöyle bir süpürgesi falan filan var. Eğildim şu an galiba. Evet. Tamam, bununla giriş yapacağım herhalde diye düşünüyordum ki hayır, giriş yapmayacağız. O zaman buralara bakacağız. Şimdi biraz sıkıntı olacak gibi geldi sanki ama şöyle mısır gevreğinden bir duvar yapmış, bir şey yapmış. Yani bunu kırabiliyor muyum? Yok. Burada bir sürü tablo daha var. Acaba bunların arkasında bir şey olabilir mi diyeceğim. Yok, bunlar da var. Şimdi şöyle bir ikiye alacağım her zamanki gibi. Ama ev yani yeri düzgün kaplamamış galiba. Ama mod güzele benziyor. Fena değil şimdi bence. Yani bayağı içini doldurmuş hani, en azından ben içi doldurulmuş modları böyle seviyorum. Şöyle bir gidelim arkaya, herhalde bu arkada olur diye düşünüyordum ki bir tane de sarı anahtar bulduk şurada. Sarı anahtarım bu altın anahtara benziyor. Değişik bir kaplama bu. Evet.
Şöyle bir bakalım şimdi. Burayı açabiliyoruz zaten. Şöyle bir atalım. Şunu da fırlatalım. Evet öyle. Sonra bir tane de mavi anahtarımızı aldık ve şimdi içeri girebiliriz. Şurada şöyle bir anahtarımız var bizim. Yok, bunlar olmuyor. Tamam o zaman girelim artık eve ya. Düzgünce. Şöyle bir bakalım içeriye. İçeride ne var merak ediyorum. Sadece bu odasına bakmışım evin. Yani sadece zemin kaplaması yok ama bayağı bir dolu evin içi. Şu anahtar bizde var galiba. Aynen. Peki bu odada tam olarak ne bulabiliriz? Şöyle bir anahtar bulabiliriz. Kısa olacak gibi ya. Bence kolay bir mod bayağı. Ama güzeldir ya. Bir şey olmaz. Şöyle bir şu dolaplarda falan bir şey yok. Bunu devireceğiz evet. Şunun üstünde bir şey mi var? Aynen öyle. Şöyle bir key kart bulduk. Burada tablocuklarımız var. Da arkalarında bir şey olabilir. Yani ben bunlara sadece E ile tıklayıp bakıyorum ama belki arkalarında bir şey olur. Ama yok. Tamam, anahtarı da burada bulduk zaten. O zaman hemen burayı da geçiyoruz. Şu an güzel ilerliyoruz. Burası değişik bir kilit istiyor. Bizde var mı? Yok. Çekmecede yok. Her odada bir gizem var galiba. Onu anladım. Şu saksıların arkasında olabilir. Aynen öyle. Ama farklı bir anahtar gibi duruyor. Bunlar da bayağı devrildi şu anda. Git bakayım şöyle. Şu anahtarı yalnız alamıyorum. Şöyle tamamdır. Şöyle alabiliyorum galiba. Aynen aldık. Şimdi bununla galiba dışarı çıkmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Yoksa bunun için de anahtar yok. Bunlarda falan da yoktur zaten. Şu şapkaların altında bir şey olabilir mi? Çünkü adam güzel saklamış. Böyle yaratıcı saklamış yani, böyle çok zor da değil. Kolay da değil ama böyle yani aslında kolay ama böyle yaratıcı saklamış. Böyle düşünmüş, böyle çok zorlanmasın ama böyle güzel yerlerde bulsun demiş herhalde. Basit de olmasın böyle demiş herhalde dediğim anda. Bu galiba pek güzel olmadı. Bu duvardan geçebiliyorum. Tamam, ben bu kapıyı açayım da şimdi bug mag olmasın. Bu duvardan geçiliyor abi. İlk defa Hello Neighbor'da şu anda geçilebilir bir duvar görüyorum. İçinden geçiliyor duvarın.
Tamam. Yapacak bir şey yok artık. Şuralara bir bakalım. Şu kovanın arkasında yoktur. Şunun üstünde midir? Yok. Peki burada ne arıyoruz tam olarak? Şu süpürgelerin arasında. Yok. Cam falan var. Şu tuvaletin üstünde değil mi ya? Burada bir şey bulmamız gerekiyor. Yeri de kitap kaplamasıyla yapmış. Bu kitabı Hello Neighbor oynayanlar bilir. Hackboy 9000 falan filan diyor işte. Ha, üstünde. Maymuncuk. Tamam, bununla gidip o kapıyı açacağız o zaman. Şöyle hızlıca ilerliyorum ya. Çok da uzun sürmesin bence. Zaten basit duruyor. Şöyle açalım. Güzel. Ama her yer birbirine benziyor. Yani renkler birbirine çok girmiş. Siyah var, bilmem ne var. Yani zaten şu rengi sorgulamıyorum bile. Bizim bir key kart vardı. O buraya çalışıyor mu acaba? Şöyle bir bakayım. Şöyle. Bence alır değil mi? Yok, almıyor. Bu arada bu yapımcının ilk moduymuş. Yani mod kit oynuyorsanız indirebilirsiniz direkt. İlk sayfada yeni yüklenenlerde çıkıyor o mod. İlk mod olmasına rağmen bence güzel yapmış. Zaten açıklamasında da lütfen modumu değerlendirin tarzı bir şey yazıyordu. Ben de şu anda videosunu çekiyorum. Şöyle key kartı da burada bulduk. Üst kat var mı? Var. Ama üstünde şurası var. Bir de bir top var. Bu ne böyle? Ne topu bu? Bu galiba posta kutusundaki gazete kaplaması olduğunu düşünüyorum. Yani elimizde iki tane anahtar var ve bir key kartı var şu anda kalan. O zaman onlar da burada karşımıza çıkacak şu anda. Daha gidiyor ev. Burada bir tren var. Şimdi bu trene sürebiliyor muyum? Süremiyorum tabii ki. Normal olarak. Burada küçük bir anahtarımız var. Şöyle alabiliyorum direkt.
Şuralara da bakalım, belki içlerinde bir şey vardı iş yapacak. Ama ayakkabı çıktı galiba. Ayakkabı mı? Ne bu? Keycard. Çok değişik duruyor. Vazo kaplamasında duruyor. Aynen. Şöyle bir açalım o zaman burayı. Ama burayı açmıyorum. O zaman burası açar. R kaldık şimdi. Şurası. Bunları atlayıp şöyle bir açarım şu an. Sonra bunu okutamıyorum. Çünkü gerçek keycard buradaymış. Şöyle. Bu maymuncuğu kullanmış mıydık ya? Yok, kullanmadık galiba. Ha, şimdi galiba bunu mu kullanacağız burada, yoksa burada bu key kartı niye bulduk o zaman? Hiçbir iş yapmayacaksa. Bize iş yapan lazım yani, değil mi? Bir şöyle bir şeyi daha açtık. Bu neyi açtı bu arada? Buradan bir şey mi açtı? Arabanın kapısını açıyor. Arabanın içinde anahtar var. Her zamanki gibi. Ver onu bana. Bana anahtarı ver. Bana anahtarı verir misin bana? Anahtarı lütfen artık. Evet. Şunu da çek. Hiçbir şey yok şu anda etrafta değişen. Bu arada arkadaşlar lütfen like'larınızı eksik etmeyiniz. Çünkü kanalımız daha düşük bir kanal olduğu için yükselmekte biraz zorluk çekiyoruz. Ben sizin sevdiğinize göre, yani seviyorsanız öyle oynamaya çalışıyorum modları. Burayı mı açıyor? Yok. Tamam, şurada bir anahtarımız var şimdi bizim. Galiba bu açıyor. Al bunu. Evet. Sıkıntılı. Çok sıkıntılı bir yer burası. Şunu alırım. Yanlış yere atarım. Şunu alırım, şöyle 2 tane 3 tane atarım. Sonra ben 10 tane daha yakalanırım. Bu anahtarı şimdi ben attım içeri değil mi? Aynen. Elimizde bir şu anahtar kaldı. Bir de bir maymuncuk var. Maymuncuk kullandık mı ya az önce? Sanki kullanmıştık ama. Yine de bir elimde tutayım, belki bir iş yapar. Tamam, tablolarda bir şey yok. Ve burada bir anahtar var. Evet, bayağı büyük bir anahtar. Tamam, gidiyorum artık. Aç. Ama key kartımız var.
Arkada yok. O zaman burada olacak. Şöyle bir bakalım iyice. Hiçbir yerde yok ya. Şu key card gerçekten iş yapmıyor mu? Bir dene. Şöyle. Aldım suratına o zaman. Bunun üstünde mi yoksa? Yok. Bu key kartı nereden bulabilirim abi ben? Acaba? Bir adet key card. Şu açıyor mu? Açmıyor. O zaman bunların altında. Ama değil. Bir key karta kaldı şu anda işte. Key kartı nerede bulabiliriz? Elimden atmış olamam umarım. Şurada falan. Yok mu? Şöyle bir de bakalım. Burada yok. Arabanın altında. Falan filan. Çünkü az önce tren altında çıkmıştı. Ama evet buradaymış. Burayı da açtık. Pat. Oo, bayağı gidiyor yalnız ha. Başarılı bence. Tamam, bu açıldı. Ben bunu alırım bununla. Pat. Yanlışlıkla da burayı açtım şimdi. Burayı nasıl açtım hiç bilmiyorum. Ama buradaki iki kartı alamıyorum gene. Şunu atsam kendisine. İçeri giremiyor ki. Şöyle sadece bir key kart istiyorum. Bir key kart alsam. Böyle oluyor. Tamam, bu burada gidiyor şimdi. O zaman. O zaman bunu kullanırım. Sonra bunu da kullanırım burada. Geriye kalır. Son bir anahtar artı 2 key kartı. Evet. Az önce bulduğumuz çiçekli key kartı buraya açacakmış şu an. Ama ben onu ne yaptım? Fırlattım. Şimdi nereye gitti o? Şu an key karta bayağı muhtaç oldum yani.
Kaybettik keycard. Olamaz. Burada falan bir şey yok mu başka? Şu kapıyı açsam. Şu kapıları. Şuradaki keycard'ı niye alamıyorum şu an mesela? Şu. Ama bir şey atmam gerekiyor. Şöyle bir ver, bir kilit ver. Bir anahtar ver. Şöyle. Bu arada buradaki keycard harbi nereye gitti? Bir çaktım yok oldu. Acaba nereye gitmiş olabilir diyeceğim. Şunun içine falan düşmemiştir herhalde. O kadar dilleri değil çeken burada buldum. Bunu da açtık. Bununla işimiz bitmedi. Bunu alırım. Şuna fırlatırım. Burada bir görünmez duvar var. Almamızı engelliyor. Şöyle birazcık daha geri çekilebilseydik keşke ya. Şöyle at. Altından at şunu. Belki o zaman yetişir bize. Şunu at. Tamam, bunu nasıl alacağız? Burada gerçekten fena bir görünmez duvar var şu anda. Bak, keycard yok oldu. Olamaz böyle bir şey. Zaten gerçi burası da eksikmiş. Ne var arkasında abi? Bomboş bir oda var. Herhalde zaten burası oyunun sonu. Bari şu anahtarı bulalım ya. Key kartlar olup bari anahtarı bulalım değil mi? Şimdi biz az önce değişik bir anahtar bulmuştuk. O değil, evet. O zaman o anahtar da burada. Bari o anahtarı açalım da öyle bitirelim bu bölümü. Çünkü öyle olmaz bence. Key kart yok oldu. Bu hiç iyi olmadı. Şunu alırım. Şunu pat diye fırlatırım. Bu geri kapanır. Bunun üstünde bir şey yok zaten. Tamam, boş verelim ya. Zaten mod bitti. Yani zaten şu kapının arkasında başka hiçbir şey yok şu anda benim gördüğüm kadarıyla. O zaman geldiğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bol bol like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.